Izah edeyim. Bir şey izah edeyim.
Bilimsel bir konuşma yapmıyorsunuz.
Hulki Bey, izin verir misiniz lütfen?
Doğrudan, bakın doğrudan.
Ya ben gidiyorum, ne izin vereceğim? Ben konuşmayacağım, propaganda mı diyeceğim? Siz burada hükümete yakınlığınızı anlatın ya.
Bir dakika Hulki Bey, lütfen gider misin programdan? Sen zaten bu programa gitmek üzere gelmiştin.
Ne demek gider misin ya? Yok ya, bırak. Bırak Latif ya.
Lütfen terk eder misin burayı?
Bırak.
Evet, lütfen terk eder misin?
Ha, ne olacak? Ben de şimdi ya niye?
Bunları konuşup programı terk etmek üzere gelmişsin buraya. Herkes sana o kadar kibar davranıyor, o kadar nazik davranıyor.
Niye? Niye? Daha önce niye?
Sen tartışmadan kaçıyorsun.
Ya bırak reyting yapmak için Latif.
Evet, sen hiçbir şey demedi
Ya bırak.
Tamam buyurun gidin Hulki Bey.
sana.
Bırak.
Hiçbir şey demedi.
Ya daha önceki programlarını terk edip gittim mi ben senin?
Niye şimdi gidiyorsun o zaman?
O zaman yalan söylüyorsun bak.
Kim terk etmeni gerektirecek?
Yalan söylüyorsun.
Kim ne söyledi sana?
Yanlış söylüyor, ağır hakarette bulunuyor.
Hayır, hiçbir şey demedi.
Ya dedi, dinlemiyorsun.
Hayır, hiçbir şey demedi.
Dinlemiyorsun Latif ya.
Hiçbir şey demedi.
Niye tartışıyoruz burada? Atina'nın sesiymiş.
O zaman bak Hulki Bey,
18 tane adayı
Ben hala o lafımın
bir saniye.
asker olarak kınayın
arkasındayım. Bu
Sen her şeyi
bak. Ya bir
konuşmalar Atina'nın
söyleyeceksin.
dakika, teker
söylemi.
Bir saniye, sen her şeyi konuşacaksın.
teker konuşalım. Teker teker konuşalım.
O zaman bak, terk etmeyeceksin.
Konuşmuyoruz. Var vaktim burada.
Tamam.
Ya terk ederim etmem, o benim bileceğim iş.
Ha, o ayrı bir şey.
Sen o zaman eşit davranacaksın.
O zaman karşındakini de dinleyeceksin. Ben burada bu programın insicamını yürütmek zorundayım.
Dinliyorum, hakaret etme. Hakaret et. Ya yapma Latif.
Kimse hakaret etmedi.
Ben de o 26 yıldır televizyoncuyum.
Tamam.
40 yıllık gazeteciyim.
Cevap versin.
Ne cevap verecek?
Cevap versin.
Hakaret ediyor.
Hayır, hakaret değil.
Hakaret ediyor. Dinlemiyorsun.
Hakaretse.
Adamcağızı dinlemiyorsun.
Hayır, sen dinlemiyorsun, ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun. Bana söylüyor, sana demedi.
Tamam dedi, Atina'nın sesi dedi.
Ya. Niye izin veriyorsun hakarete?
Tamam. Niye söylediğini? Hayır. Bak sen tepkini zaten benden önce o kadar sert gösterdin ki.
Tamam, sen sus da ben cevap vereyim o zaman.
Burada ha.
Sen ev sahibisin.
Yo, tamam, zaten cevap veriyorsun.
Sen sus da ben cevap vereyim. Sen moderatör ol. Yapma.
Cevap veriyorsun.
Bana
Burada kimse Atina'nın sesi değil.
O zaman söyle cevap ver.
Kimse Atina'nın sesi olamaz.
Bana bakarak değil, oraya bakarak cevap ver.
Bir dakika. Diyemez. Bak bir saniye.
Askerlik yapmış bir insan 18 adanın işgalini kınayamadı ben
Ayrı bir şey. Bak Hulki Bey.
Ben
Bak
bağırana kadar.
kınıyorum, herkes de kınıyor.
Hulki Bey.
Söyleyin.
Onun da zamanı var diyorum.
Hulki Bey.
Yunanistan'a söyleyin.
Bekleyin diyorum, acele etmeyin diyorum.
Hulki Bey, bir şey söyleyeceğim.
Yunanistan'a söyleyin.
Hulki Bey, programı terk edeceksen şimdi terk et.
Ya bırak da ben konuşayım. Bırak da ben konuşayım.
Terk etmeyeceksen, programa devam edeceksen ne demek şey mi ya?
Terk ederim tabii ya. Ya bu şey mi Latif? Yani programı terk ediyordu.
Programı niye terk ediyorsun arkadaş? Programı terk etmeni gerektirecek bir şey oldu mu burada?
O zaman müdahale et. Eşit moderatör ol.
Aha, ben müdahale ettim işte.
Adaleti sağla o zaman.
Bak sağlayacağım.
Adaleti sağla. Sağla.
Oturursan sağlayacağım.
Tamam, sağla.
Şimdi Hulki Cevizoğlu'na Atina'nın sesi demenizi doğru bulmuyorum.
Sağla, böyle bir şey var mı ya?
Şimdi bakın.
Sen kimin sesisin yani?
Bakın hayır. Bu bakın hayır bak
Ben Anadolu'nun
Sen kimin sesisin?
bir dakika.
sesiyim.
Bir saniye.
Ya bırak Anadolu'nun sesini.
Bir saniye.
Cumhuriyet'in sesiyim.
Hulki Cevizoğlu bir dakika.
Bırak Anadolu'nun sesiymiş.
Bir dakika ya. Sert bir ifade oldu. Atina'nın sesi. Ben Hulki Cevizoğlu'nun asla Atina'nın sesi olacak bir kişilik, karakter, gazeteci, vatandaş olduğunu düşünmüyorum. O sözünüz ağır oldu biraz. Kesinlikle ağır oldu.
Ben Ceviz Kabuğu programında Vatikan batıdan gelen tehlike diye program yaparken FETÖ'nün savcıları beni çağırıp niye Vatikan'ın aleyhine konuşuyorsun diye sordular.
Ben o sözünüzü bakın ama bir saniye. Konuşma imkanı verirsen belki özür dileyecek.
Ya dilesin dilemesin, ihtiyacım yok da.
Ya hayır, bir dakika bak, konuşma imkanı verirsen belki özür dileyecek.
Evet, adaleti sağla.
Yani Coşkun Hocam, gerçekten ağır bir ifade oldu. Çünkü Türkiye'de hiç kimsenin ben hainlerin dışında Atina'nın sesi olacağına ihtimal vermem. O sözünüz gerçekten ağır oldu. Ben şahsen o sözünüz nedeniyle özür dilemenizi isterim. Ama dilersiniz ama dilemezsiniz. Sizin bileceğiniz bir şey. Ağır, çok gerçekten ağır bir ifade oldu. Hulki Cevizoğlu benim 35 yıllık arkadaşım. Asla Atina'nın sesi olmaz. Aykırı görüşler dile getirebilir, getiriyordur da.
Onun için buradayım zaten.
Bunu burada tartışacağız tabii.
Onun için buradayım.
O söz ağır oldu.
Latif Bey bakın ben şöyle ifade edeyim.
Evet.
Bizim Anadolu'da genel düştüğümüz hata şu. Emperyalist mantığın da zaten temeli buna dayanıyor. Bölmek. Şimdi bizim bir kesim Osmanlı'yı var kabul ediyor. Atatürk sonrasını yok sayıyor. Bir kesim de Atatürk devrini kabul ediyor. Osmanlı'yı yok sayıyor.
Atatürk'le ağzınızdan bir şey çıkmadı. Bir tane de Atatürk'ün Lozan'ı anın bu akşam. Askersiniz.
Ben Atatürk'ü şerefle anıyorum.
Askersiniz. Tamam anın, Lozan'ı kutlayın bu akşam.
Ben şerefle anıyorum.
Bugün Lozan'ı kutlayın.
Ben her şeyini kutlarım.
Bugün 24 Temmuz.
Yaptığı mücadeleyi kutlarım ve şerefle zaten Atatürk'ü savunurum.
97 yıl oldu Türkiye.
Benim çocuğumun, iki tane çocuğumun göbek bağı Atatürk'ün diktiği çamın dibinde gömülü Çankaya Köşkü'nde.
Tamam söyleyeyim.
Bana Atatürkçülüğü öğretmeyin. Ben hurafe değil.
Hurafe, o da hurafe. Hurafe yapmışsınız gene.
Bakın o benim inanışım.
Hurafe yapmışsınız. Atatürkçülerde hurafe olmaz bir kere.
O benim inanışım. Ne demek Atatürk'ün hurafe
Göbek bağını bir yere
Ya
olmaz?
dikmek ne demek ya?
Hulki Bey, ama bundan ne alakası var Allah aşkına? Ya hurafeyle bunun Atatürk'e olan sevgisini anlatabilmek adına hurafe de olsa bir şey söylüyor.
Atatürkçüler böyle göbek bağını oraya attı bilmem ne attı yok. Atatürkçüm diye. Ya ben söylemesem, zorlamasam, sesimi yükseltmesem ki sesimi de sizi sesimi duyurmak için yükseltiyorum.
Ya yıllarca bak, hayır. Ya Türk
Yoksa ben de sakin bir
Hulki Bey bakın
ordusunda albaylık yapmış
insanım.
o dediğim sisteme hizmet ediyorsunuz.
şerefle bir insan Atatürk'e karşı olabilir mi ya?
Ya bak ben de Latif şimdi öyle bir şey söylerim ki bazı askerler için sözüm meclisten dışarı bir şey söylerim, herkes üstüne alınır. Biz bu ülkede ne askerler gördük, ne komutanlar gördük. Değil mi?
Çok darbeci askerler gördük, evet.
Değil mi? Evet.
Evet.
Şimdi burada hani daha açılışta Hulki Bey'im dilemedim daha, dilemiyorum da.
Ve onun için ben girmeyeyim o konulara. Özür dilediniz mi şimdi, dilemediniz mi? Tamam. Tamam, dilemiyorsanız.
Burada Hulki
Sizle aynı ortamda olamam ben.
Bey'in ifadesi şu. Daha açılışta
Evet.
bunu
Bence Hulki Cevizoğlu, sen benim 35 yıllık arkadaşımsın. Bence ben programın moderatörü olarak benim sözlerim Coşkun Bey adına senden özür dilemek anlamına gelir.
Sen dileme, sen dileme.
Bir dakika.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Bak, hayır, özür dilemek anlamına gelir.
Latif. Latif öyle bir şey yok.
Şimdi burada konuşuyoruz. Niye o sözü söylediğini ifade ettikten sonra özür dileyecek? Belki bir izin ver. Bir izin ver 2 dakika.
Hadi bakalım verelim.
Evet. Buyurun.
programın açılışında Hulki Bey'in giriş cümleleri aynen tekrar ediyorum. Ne oldu da bugün ne değişti? Ekonomi mi düzeldi?